Herkese merhabalar. Ee, uzun bir aradan sonra Yalova'mızda iş sağlığı güvenliği e, denetimleri yeniden başladı. E, başarıyla sonuçlandırdığımız bir firmamızın denetimi sonrasında edindiğimiz tecrübeleri e, firmalarımız başta olmak üzere, hizmet verdiğimiz başta firmalarımız olmak üzere Yalova'mızda bulunan diğer işverenlere de rehber olması amacıyla e, sizlerle e, bir e, bilgi paylaşımında bulunmak istedik. E, iş müfettişlerimiz e, sahada uygulamalarda e, kontrol ettikleri başlıkları e, şu şekilde listeleyebiliriz. E, iş yerinde en son aya ait e, çalışanları gösteren S G K hizmet dökümü ve güncel çalışan listesi e, talepleri oluyor. İşveren vekilinin imza sürgüsü ve vekaletnamesi, e, doğru yapılmış bir risk değerlendirilmesi, e, doğru kapasiteye uygun bir şekilde yapılmış olan iş sağlığı güvenliği profesyonelleri atamaları, İ S G katip programı üzerinden, e, çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitim kayıtları, sağlık raporları, periyodik kontrol formları, kapasite raporu yani iş yerinin kapasite raporu ve iş akış şeması, İş sağlığı ve güvenliği eğer elli çalışan ve üzerindeyse kurul topla-, toplantı tutanakları, iş sağlığı güvenliği kurul toplantı tutanakları, e, çalışan temsilcisi seçim tutanakları, sayısı, adları, soyadları, kimlik numaraları ve görevleri, İş sağlığı ve güvenliği yönünden yapılan son teftişe ait tutanaklar, eski bir teftiş yapılmışsa o tutanakları da tekrar üzerinden geçerek bir denetim gerçekleşiyor. Acil durum planı, planın Covid içeriğine özellikle Covid on dokuz pandemisiyle ilgili bir güncelleme yapılıp yapılmadığına özellikle bakılıyor. Acil durum tatbikatı yapılmış mı son bir yıl içerisinde, bununla ilgili kayıtlara, görsellere bakılıyor. Acil durum ekip eğitimleri, aramacı, kurtarmacı, tahliyeci ya da yangınla mücadele ekiplerinin eğitimleri yetkili kişilerden alınmış mı? Kendilerinin haberi var mı? Görevlerini biliyor mu çalışanlar? Ee, ilk yardım sertifikalı çalışan sayısı yeterli bir şekilde var mı? Ee, eğer bir patlayıcı e, malzeme varsa, patlama ihtimali olan bir prosesi varsa patlamadan koruma dokümanı mevcut mu? İş sağlığı güvenliği tespit öneri defteri ve içerikleri, e, kaçak akım röleleri iş yerinde bulunan ve onların çalışırlığının kontrolü, elektrik tesisatı, topraklama tesisatı, paratoner tesisatının kontrolleri ve bunların belgeleri, havalandırma tesisatı varsa eğer kontrol belgesi, basınçlı tanklar, e, periyodik kontrolleri, kompresör tank e, gibi, iş yerindeki kazanların e, periyodik kontrol raporları ve kazancı belgeleri, Yangın söndürme cihazları önemli gene kontrol başlıklarından bir tanesi. Yangın tesisatı ve hortumlar, motopomplar, boru tesisat kontrol belgeleri. Eğer bir O S B'nin içindeyse veya bir sanayi alanının içindeyse ya da bir sanayi, küçük sanayi sitesinin içerisindeyse o yönetimin yönetimden alınmış olan yangın ve patlamana karşı yeterlilik belgesi. Bu mücavir sınırlar arasında belediyeden alınmış olan e, itfaiye raporu da e, geçerli olabiliyor. Eğer kaldırma araçları varsa, iş makineleri varsa, istif makineleri varsa bunların hem envanterini hem periyodik kontrol listelerini, kaldırma araçlarıyla ilgili kontrol belgelerini, vinç, calaskar vinç gibi e, unsurları, istif makineleri varsa yani forklift, transpalet gibi, lift gibi bunların periyodik kontrol belgelerini, İş yerinde var olan pres listelerini ve listelerin e, bu preslerin kontrolleri, eş zamanlı kontrolleri, start, e, çift butonlu startların e, çalışırlığı, e, iş makinesi kullananların e, kepçe, ekskavatör ve forklift gibi operatörlük belgesi ve iş makinelerinin yeterlilik kontrolü, e, kişisel koruyucu donanımlara bakıyorlar. Kişisel koruyucu donanımlarla ilişkin e, risk analizinde bir belirlenmiş tablo var mı? Kişisel koruyucu donanım hizmet tutanakları mevcut mu? Uygun ve yeterli kişisel koruyucu donanım alınmış mı? Baret, çizme, e, yelek ve benzeri. E, iş ekipmanı ve iş e, malzemesiyle ilgili talimatlar e, kontrol ediliyor. Ortam e, ölçümleri, iş hijyeni, e, V O C ölçümleri, titreşim, toz, gürültü ölçümlerine bakılıyor. E, iş ekipmanların bakım ve kayıtları kontrol ediliyor. Günlük, aylık ve yıllık olmak üzere. Ee, özellikle son e, geçmişe dönük üç yılı da kapsayabilecek şekilde meydana gelmiş iş kazasının kayıt ve istatistiklerini Ramakkala formları da dahil e, inceliyorlar. İş yerinde kullanılan kimyasallar e, gene önemli konu. M S D S formları e, önemli konu. E, iş yerinde bulunan e, tüm makine ekipmanın envanterine de bakıyorlar. Kapasite raporlarını tekrar gözden geçirip e, denetimi bitiriyorlar. E, bunlarla ilgili uygunsuzluklar e, tutanak altına alınıyor. E, eğer bu uygunsuzluklar e, hafif dereceli bir uygunsuzluksa, çok kolay telafi edilebilir uygunsuzluksa belli bir süre verilip tekrar e, uygunsuzluğun giderilmesi bekleniyor. E, Yalova'mızda uzun süre sürecek bir e, teftiş döneminde gerek kendi hizmet verdiğimiz müşterilerimizin gerekse sahada e, bu konuda sorumluluk sahibi olan firmaların hizmet verdiği e, işletmelerin bilgilenmesi adına bu kısa videoyu sizlerle paylaşmak istedik. E, iş yerlerinizi bu e, bilgiler ışığında e, lütfen e, doğru ve güvenli olup olmadığını kontrol ediniz. Teftişlerde başarıyla geçmeniz umuduyla.